Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Birkaç gün soğuktan sonra İstanbul gene normale döndü. Havalar gayet güzel arkadaşlar. Benim güzel arkadaşlarım, siz de havalardan da güzelsiniz. Şöyle ben buhar olmuş. Bak arkadaşlar bakın. Şurada bir tencere sarma kaynıyor. Yaprak sarma kıymalı. Bu da pişmiş. Dün akşam sardım sarmayı ben arkadaşlar. Şöyle bir tenceresini sarar sarmaz böyle pişirdim. Dombiş dombiş sarmalarım var. Bu pişti arkadaşlar dün akşam. Bunu da bu sabah sardım. Yok pardon. Bunu da dün akşam sardım. Bugün pişiriyorum. E, bugün sarmadım. İkisini de dün akşam sardım. Birini sarınca arkadaşlar hemen pişirdim. Diğerini de dolaba pişirmeden koydum. Şöyle salata da yaptım. Bakın. Kıvırcık, maydanoz, soğan karışık. Burada da köpüşün eti pişti. Mercimek çorbası da var dolapta. Ama yemek varken ne oldu? Tabii ki her zamanki gibi sarma. Bizde hiç sarmanın affı yok arkadaşlar. Etli kıymalı olduğu zaman bizde sarmaya hayır diyen hiç kimse olmaz. O yüzden şimdi pazara gittiler. Kayınpeder pazara gitti. Aradı beni. Dedi ki çok güzel hamsi var. Ben dedi hamsi alayım mı? Tabii ki al dedim. Hamsi aldı arkadaşlar. Ben şimdi hamsi ayıklayacağım. E, salatayı yaptım. Sarma da var. Yiyen onu yer. Yemeyen dediğim gibi ben şimdi şey e, balığı yukarıda balkonda ayıklarım. Normalde orada ayıklarım ama e, şimdi kimse yok evde. E, kayınvalidem kalkıp kapıyı açamayacağı için o hızlı kalkamıyor. O yüzden arkadaşlar hamsiyi burada temizleyeceğim. Yoksa balkonda temizlerdim. Pişirme işlemini yukarıda yapacağım ama burada mutfağımda balıkları temizleyeceğiz. Hep beraber gidelim arkadaşlar. Şöyle şurada hatta çamaşırlarım bile toplandı ama ben şimdi önce bakın pazardan gelenlere bunlar yerleştirilecek. Ne almış babam bir bakayım, ben de görmedim. Patlıcan almış. Salatalık almış. Oo, bakla almış. Bakla bakla en sevdiğim sebze. Bakın arkadaşlar çok sayıda. O üç kilo mu? Baksanıza bayağı da var. Şöyle. Çok severim baklayı. Kimler sever baklayı? Bir de dereotlu. Harika. Pırasa da almış. Domates almış. Daha ne almış bakalım. Burada arkadaşlar elma, port mandalina, portakal. Böyle kereviz pişirmiştim. Kerevizin yapraklarını da yıkadım. Çok seviyorum ben. Her türlü onu yerim bir şekilde. Haşlarım, yerim, salatasını yerim. Bu, şunlar daha yerleşecek. İşte bunlar şeye koyulacak buzdolabına. Pazar işi gelmiş burada. Bakın arkadaşlar, aa, gerçekten güzelmiş.
Kayınpederim güzel olmasa balık almaz. Çok güzel. Hamsi. Çok büyük balık da sevmiyorlar arkadaşlar ama hamsiye güzel yerler hamsiyi. Şöyle ben hamsi ayıklayacağım. Beraber ayıklayalım sohbetle muhabbetle arkadaşlar. Şimdi hem kapı var hem de ocakta yemek var. Nasıl gidip de yukarıda ayıklayayım? Ben şimdi bir tane poşet alayım önüme. Balığın çöpünü koymaya. Şöyle poşet alayım arkadaşlar. Hiç de sevmem şeyi, balığı. Maalesef ve maalesef şeyle temizleyeceğim. Eldivenle iş yapmayı hiç sevmiyorum. Ama şimdi ne olur ne olmaz. Kapı çalar, o olur bu olur. Hemen elimden sıyırırım. Hamsiyi eldivenle temizleyeceğim arkadaşlar. Eldivenle yemek işini hiç sevmiyorum yapmayı. Ama şimdi yapmak zorundayım güneşte. Nasıl vuruyor oradan? Nereden güneş vuruyor? Balkondan vuruyor arkadaşlar. Giymesi bir dert. Aman. Yapması bir dert. Bu şeyle, eldivenle bakalım hamsiyi nasıl temizleyeceğiz. Giyemedim de önce bir balon yapayım. Giymesi daha kolay olur. Heh, şöyle bir baloncuk olsun. İşte dediğim gibi ben bu eldivenle iş yapmayı hiç sevmiyorum. Parmaklar girmeye. Heh, bir nevi daha güzel oldu. Hemen şuraya ineyim. Ama beni güneş gene yakaladı. Işık yansıyor. Hemen balıklarımızı temizleyelim arkadaşlar. Balık severim. Bir keresinde bu eldivenle, zaten sevmem eldivenle iş yapmayı ama bilmiyorum eldivenden mi. Bir keresinde böyle şey mercimek köftesi mi, çiğ köften bir şey yoğurdum arkadaşlar. O da bende artık eldiven kullanmamayı tamamen şey yaptı. Kokusu böyle birazcık geçmiş gibiydi şeye, yemeğe, yaptığım şeye. O yüzden o gün bugündür eldiven doğru düzgün takmıyorum ama balık yaparken mecburen takıyorum. Yoksa takmam. Aman Allah'ım, bizim canlılara bakın arkadaşlar. Oy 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 oy, gerçekten ne kadar güzel, iri iri.
Baksanıza. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Ay, canlı canlı. Gerçekten benim kayınpeder öyle çok balık sevmez. Genelde böyle balık dediğin zaman çok seçicidir. Çok hoşuna gitti bu balıklar. Evet, taze. Balık alırsanız arkadaşlar bak balığın e, tezgahta böyle yatan balığı almayın. Böyle azıcık kuyruğu şöyle ikiye kıvrılır gibi olsun. O balık tazedir. Bakın. Bu balıklar başka balık arkadaşlar. Bakın harika. Ayıklaması da kolay olur. Ben derim ki hep baba derim küçük balık al, önemli değil. Eğer alıyorsan küçük hamsi al, lezzeti önemli derim. O ama der ki hep ya hayır olur mu kızım der. Biraz da der şöyle güzel olsun. Acıcık dişe gelsin der. Ve bugün beğendiği gibi balık olduğu için hemen kendiliğinden gitmiş. Pazara gitti. Markete gidecekti aslında. Böyle bayağıdır, iki haftadır da balık almadık. Balık almış. Balık diyorum, hamsi. Ben de hızlı hızlı temizlerim onu. Temizlemek sorun değil. Hem de orada sarma pişer. Bakın bakın arkadaşlar, işte hamsi böyle olacak. Böyle kuyruğu geri kıvrılan hamsi taze hamsidir. Öbür hamsi böyle mayışmış, kendinden geçmiş hamsiyi almayın. Çünkü hamsinin şeyi kalmamış, diriliği. Çok güzel maşallah. Hamsilerimizi yapalım. Yemekler hazır. Salata da var. Bir tenceresi aşağıya iki evin yemeği olduğu için arkadaşlar. Görümcemlerin yemeğinde sarmanın biri onların. Biz şimdi balığı yeriz. Onlar da yerse yer. Ama pişen taze şeyi oraya indireceğim. Sarmayı. Salata da var. Daha ne olsun. İşte, işte arkadaşlar güneş yansıdığı için oradan koltuğa. Benim mutfağım çok ışık alıyor. Çok da güneş alıyor. Yoksa bu mevsimde böyle kısa kollu mutfakta çalışılır mı demeyin. Gerçekten bizim evde beşinci kat olduğu için yüksek. Dördüncü burası, bir üst katta beşinci. Bunun içinde hamsiden çok balık varmış arkadaşlar. Birçoğu da balık. Balık da var. Hamsi balığa dönüşmüş. Ben biliyorum çünkü o kolay kolay babam hamsi almaz. Çok hoşuna gitmezse böyle bakın böyle güzel, bu da balık. Bu balık arkadaşlar, hamsi değil. Birkaç tane içinde balık da var. Ama hamsiler de çok güzel. Allah Allah.
Balkonda yapsam daha güzel olacaktı ama ocaktaki yemeğime bakacak kimse yok. Zil çalsa kapıyı açacak kimse yok. Biraz durdurayım arkadaşlar. Şöyle şu elime bir peçete alayım. Onunla silip şeyine basayım. Bir yere sürünmeden hallettik. Şöyle azıcık durdurayım. Bakın arkadaşlar. Bu kadar hamsiyi. Ben aslında bunu tezgahın üstünde daha güzel yapardım ama orada şimdi sıcak olduğu için arkadaşlar, tencereler kaynadığı için yapmak istemedim. Kokusunu bir de oraya yaymayayım dedim. Hemen aha yirmi dakika olacak. on altı küsür dakika oldu arkadaşlar. Hızlı hızlı ayıkladım. Tek rakibim Türk Hava Yolları. Bir bilseniz nasıl da hızlı yaparmışım. İşte olduğu kadar arkadaşlar elimi hızlandırmaya çalışıyorum. Sarmada, mantıda, köftede hızlı olmak çok önemli. Bir de şu eldivenle çalışmayı sevmediğim için bir an önce ondan kurtulayım istiyorum. Hatta bahsettiğim gibi o, o zaman mercimeği yaptım arkadaşlar. Ben o eldivenin kokusunu mercimekten aldım. Mercimeği komple döktüm. Dedim ben yiyemiyorsam kimse yemesin bunu. Çünkü ben aldım o kokuyu. Onun için hemen bulaşmasın kokusu da istiyorum. Eldivensiz. Hem evde eldivenle çalışmaya ne gerek var? Hiç de sevmem. Rahat çalışamam bir kere. Onun için şu eldivenleri kurtulayım onlardan. Hemen balıklarımı böyle bol suda bir güzel yıkayayım. Böyle pırıl pırıl parlasınlar. Gökteki yıldızlar gibi. Sudan girip suya girsinler. Sudan çıkıp pardon. Yıkanmalara doyamaz bu balıklar arkadaşlar. Balık yiyince şey, çok da su içirir biliyorsunuzdur. Balık suyu sever. Suda yaşadığı için mi nedendir bilinmez. Ama suyu çok sever balıklar arkadaşlar. Balık yediğiniz zaman dikkat edin, çok su içersiniz. Güneş bakın aynı gö- güneşin gölgesi aynı yerinde. O zaman bile oradan belli oluyor. Hemen kapı zil çalmadan şunu bir bitireyim. Bir şu eldivenlerden sıyrılayım. Çölü çöpü kaldırayım.
Sonra da yukarıda yıkarım balığı. Yukarıdaki tezgahımda, musluğumda, lavabomda yıkayacağım. En azından orayı yıkadığım zaman, temizlediğim zaman balığı da yapınca arkadaşlar camı çerçeveyi açıyorum. Orada kimse oturmadığı için akşamları ben oturuyorum. Orası gayet güzel esiyor. Burada her yeri açsam olmuyor ama orada açabiliyorum. Benim genelde balkonun camları hep açık oluyor. Yaz kış mutfak sıcak olduğu için. Haydi bakalım. Hadi Zeliş. Hadi. Taze balık bu, taze. Bu balıkla benim doğum yerim aynı arkadaşlar. Akrabam balık benim. O da Sinoplu, ben de Sinopluyum. Çok tanıdık geldi sana, zaten bana. İkimizin doğum yeri de aynı. Akraba balık. O da Sinop'ta doğmuş, ben de. Ama gelip İstanbul'da buluştuk. İşte dünya o kadar küçük. Bitti arkadaşlar. yirmi küsürü geçiyor dakikada. yirmi iki dakikada. iki kilo balığı ben böyle kendi kendimle yarışırım arkadaşlar. Sarma hazırlarım içine, her şeyini. E, saate bakarım, derim ki iki tencereyi ne kadar zamanda saracağım. Mantı yaparım, beş bezeyi işte ne kadar zamanda kapatacağım. Böyle de bir huylarım var benim. Arabalara gördüğüm zaman mesela tanıdık birinin arabasını falan görüyorum. Hemen plakasını, onu unutmamak. Girdiğim sokağın işte apartman isimleri, numaraları, böyle şeylere de çok hevesim, şeyliyim yani. Dikkat ederim ve tutur, tutarım bir süre, bayağı bir süre aklımdan çıkmaz ki plakaları kesinlikle unutmam. Eskiden telefon numaralarım da öyleydi ama artık şey olalım, akıllı telefonlar çıkalı. Telefonları da yavaş yavaş unutmaya doğru gidiyor. Bütün bir köyün telefon numarasını herkesin ezbere bilirdim.
Bitti arkadaşlar. Üç tane kaldı. İşte ala ala üstünden en minnakları kalmış üç tane. Gerçekten balık çok iriymiş. Çok da güzelmiş. Küçük balık biraz ayıklaması insana uzun sürer, zorlar ama benim balıklarım bakın tazeliğinden bakın. Bakın iki katlı olmuş, iki katlı. Aha. Tarçın havladı, aşağıda biri geldi. Aşağıya biri geldi bizimkilere. Tarçın anahtar kapıya takılınca, zile basılınca bitti arkadaşlar. Bitti işte. Şimdi hemen Zeliş elini ayağını şu işin içinden bir çıkart. Bunları da aşağıya, kapının önünde hayvanlar var. Oraya koyalım. Köpüşler, kediler kafaları yer. Tarçına vermiyoruz böyle şeyler. Biz, bizim köpeğimiz ev yemeği yiyor. Ya da evde ona özel pişiriyorum. İşte arkadaşlar bakın. Son. Aman. Aman Allah'ım. Ellerim benim olsun. Eldiven senin olsun. Bakın işte arkadaşlar. Balıklar ayıklandı. Bakın ellerim kupkuru. Hiçbir şey yok. Ama başörtüm kaydı. Şimdi bunu toparlayamayacağım. Biraz durdurayım, ellerimi yıkayayım arkadaşlar. Şöyle balıklarımı alayım. Tezgahın üstüne yukarı gideceğiz nasıl olsa. Benim terliklerim nerede? Bir de terliksiz yere basamam. Çok çok böyle değişik değişik huylarım var arkadaşlar. Herkesin olduğu gibi. Şu kalın gazeteler çöpe gidecek. Şöyle telefonumu da kaldırayım. Şöyle gelelim. Gelelim gelelim tezgahımızın başına arkadaşlar. Sarmaların, sarmanın ağzını yani sarmaların derken sarmanın ağzını kapattım. Bu çöpü çok kalın yapar. Çöpe atayım. İşte bakın arkadaşlar. Sarmanın suyu şöyle kenarına azıcık birikecek kadar kaldıysa sarma pişmiştir. Mis gibi. O yaprağın ekşisi. Köpüşümün şeyi de Şöyle köpük köpük etlere doğranmış pişti. Zaten bunlar hazır arkadaşlar. Şimdi burayı hiç sürmeden bakın şöyle sizlere yakından göstereyim balıklarımı. Gerçekten çok güzel balıklar. Şimdi üst kata gideceğiz ama biraz sonra. Böyle kameramı koyayım buraya arkadaşlar. Yukarıda üst katta buluşalım. Ee, mısır unuyla ham, hamsilerimi önce unlayacağım. Sonra tepsilere dizip tavaya, alt üst olan tavaya hep beraber kızartalım arkadaşlar. Yukarı çıkınca görüşürüz. Şöyle arkadaşlar balıklarımızı bol bol suda yıkayalım. Bakın çok güzel. İyice bu suyun temizlenmesi lazım. Süzgeçte burada bir on su yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel olması için bakın. İyice yıkayayım. Sonra da bir güzel mısır unuyla birkaç su yıkadım zaten. Gıcır gıcır. Oh. Pırıl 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 oluyor vallahi. Şöyle yıkayıp yıkayıp arkadaşlar süzgece alacağım. Tekrar tekrar yıkayacağım tabii ki. Oh. Balıklar kendine geliyor. Tekrar yıkayayım, tekrar. Şöyle balık yıkamayı bazıları arkadaşlar ıspanak yıkamayı mesela sevmezler. Ben severim. Çünkü onu ben yiyeceğim, emin olacağım. Hiç de ıspanak yıkamaktan yorulmam, gocunmam. Çok da güzel yıkarım seve seve. Ne olacak ki? Suyu besberrak olana kadar yıkamaya devam. Arada durdurayım arkadaşlar. Hep balık yıkamayalım. İşte arkadaşlar bakın. Balıklar harika. Pırıl pırıl oldu. Suyu içme suyu gibi olana kadar arkadaşlar yıkadım. Şimdi hemen ıslakken de şöyle tuzlayacağım. Tuzunu da koyacağım. Elimle koyacağım. Çünkü elimle karıştıracağım.
Ellerime limon sıkıyorum. Hiç de balık kokusu kalmıyor arkadaşlar. Şöyle. Çünkü ıslakken tuz koymak gerekiyor. Sonra tuzsuz oluyor. Hemen unlayacağım. Elimi bir güzel yıkayayım. Sonra da böyle arkadaşlar bakın benim gibi şöyle köy unu, köyden gelme taze mısır unu. Her sefer teşekkür ediyorum, dua ediyorum. Ordulu Ayşe ablama bana mısır ununu Ayşe ablacığım gönderiyor. Bir anne bir teyze gibi sağ olsun, Allah razı olsun ondan. Bana mısır ununu o gönderiyor arkadaşlar. Burada da kaşık kalmamış. Biraz şöyle arkadaşlar poşete, unu poşete koyuyorum. Hamsileri onun içine atıyorum. Öyle daha güzel unlanıyor. Bakın. Hemen şöyle tavayı da balık balık tavasında alt üst şöyle yağlayalım. Hemen balıklarını, hamsilerimizi içine atalım arkadaşlar. Hem kolay hem de pratik. Böyle. Bakın. İşte böyle. Balıklar içinde dans ediyor. Çok kolay ve de çok güzel unlanıyor arkadaşlar. Unu az geldi. Biraz daha içine un döküyorum. Mis gibi mısır unu. Kıpkırmızı. Taze fırın mısır unu arkadaşlar. Bakın. Balıklarımızı böyle unluyoruz. Bakın. Harika bir şekilde unlandı. Şöyle tepsilere dizeceğim arkadaşlar. İşte bu kısmı çok kolay. Bundan sonrası biraz hemen dizeyim. İşte arkadaşlar bakın. Balıklar şöyle hemen gider. Hemen ocağa gider. Şöyle aygazı açalım. Burayı kullanmadığım için. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte arkadaşlar, Zeliş'in balıkları. Hamsiler şimdi kızarsın. Hepsi çok güzel kızaracak. En son halinde görelim arkadaşlar. Ben bir güzel kızartayım şimdi bunları. İşte arkadaşlar bakın. Böyle nar gibi kızarıyor hamsilerim. Alt üst yaptım. Daha bu ilk tava. Çok da güzel kızarsın. Tadından yenmez. Yanına da salatayı da yaptım zaten. Başka da bir şeye gerek yok. Hiç çorba falan yok. Bunu bitirelim ki ziyan olmasın. Tazeyken yiyelim. Bakın arkadaşlar, poşet de ne kadar kolay unlanıyor. Hem de böyle etrafı un falan dökülmüyor, saçılmıyor. Balıklarımız böyle kızarıyor nar gibi. Şimdi ocağın altında arkadaşlar ben onu şey yapa yapa böyle bir ileri bir geri her tarafını dengeli yapıyorum ki iyi pişsin. Sonra da şurada şöyle hemen borcamı alacağım. Hepsini buna koyuyorum. En son bitirdikten sonra tekrar tavaya bir ısıtıyorum. Çok güzel oluyor öyle. Bakalım hepsini bitirelim bir anda. En son haliyle balıkları yemeye gidelim. İşte arkadaşlar bakın. Balıklarım nar gibi kızardı, hamsilerim. Üç tepsi oldu, üç, üç tava oldu. Bu son tava. Böyle şimdi bunu bir kere alt üst ettim, bir daha edeceğim. Diğer balıkları da üstüne çevireceğim arkadaşlar. Hepsi sıcak olsun. Bir anda hepsi ısınıyor aynı anda. Şimdi bunlar soğudu. Bu pişene kadar bu iki tep, iki buradaki iki e, tava balığım soğudu. Bu üçüncü tava olduğu için hemen ocağımda kirlendi ama yapacak bir şey yok. Biraz da çamaşır suyuyla tek elimle çevireceğim arkadaşlar. Bakın çevirdim. Son hali altına bakın arkadaşlar. Nar gibi nar gibi kızarmış. Şu acık şu kenarı kenarı kızarmamış ve Zeliş ne yapıyor? Tek eliyle bu işler öyle. Aman aman aman, dikkat dikkat. Haydi maşallah bana. İşte arkadaşlar.
Şimdi böyle yapalım. Çünkü balıklar soğuduğu için arkadaşlar çok da sıcak değil bunlar. Hemen şöyle en son hali böyle kapatacağım. Altını kısayım. Şimdi arkadaşlar işte biz balık yemeye gideceğiz. Balıkların son hali böyle. Şöyle sonuna kadar kısayım arkadaşlar. Bakın son haliyle balıkların. Veda edelim artık arkadaşlar. Böyle ben balık yaptım bugün. Hep beraber yaptık aslında. Sizin de emeğiniz var bu işte diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için de sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Doğum yerimiz aynı olan balıkla buluştuk arkadaşlar. İkinci buluşmada inşallah midemizde olacak. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.